Herkese selamlar. on altı Temmuz Cumartesi İddaa tahminleriyle Winners T V'de beraberiz. Cumartesi günü için sizlere bir ana kupon önerimiz olacak. Rolling maçımız olacak, onu paylaşacağız. Avrupa kuponumuz olacak. Avrupa oyuncularına özel bir kuponumuz olacak. Bir tane de bu videoda yüksek oranlı bir tahminimiz olacak. Bundan sonra videolarımızda bir tane böyle yüksek oranlı bir tahmin, iki küsur oranlı videolarımızda paylaşacağız. Yeni bir uygulama olarak buna da artık cumartesi tahminleriyle başladım. Bu menüyü aynı şekilde pazar günü içinde kullanacağım arkadaşlar. Bu şekilde bütün kuponlarımızı hem cumartesi hem pazar günü YouTube videomuzda paylaşacağız. Zaten takipçilerimiz bu kuponlarımızı takip ediyor. Çoğu değerlendiriyor. İçeriklerin ne olduğunu biliyorlar. Aynı şekilde de bunlara devam edeceğiz. Bunların haricinde de iki tane daha ekstra maç tahminim olacak cumartesi günü için. Bunların değerlendirmelerini yapıp e, dilediğiniz gibi kuponlarınızda yer verebilirsiniz. E, tabii ki maçlarımıza geçmeden önce klasik hatırlatmalarımızı yapalım. Bu videoyu izliyorsanız ve kanala abone değilseniz kanala abone olmayı unutmayın. Yavaş yavaş ilerliyor, abone sayımız artıyor. Sizler de destek verirseniz bize kısa sürede üç bin aboneye doğru yaklaşacağımızı düşünüyorum. Ve tabii ki beğeniler, bu videoya bırakacağınız bir beğeni videonun daha fazla önerileri çıkmasını sağlayacak ve böylece daha yeni abonelere ulaşma şansımız olacak. Yani kısacası kanalın büyümesi aslında sizin oradaki bir tane tuşa basmanızla da orantılı biraz. O yüzden de bir beğeniyi çok görmeyin diyorum. Sizlerden bunu da rica ediyorum. Şimdi tahminlerimize geçelim. Nasıl sırayla geçelim? Önce onu söyleyeyim. Sonra da tahminlere geçelim. Gene kuponları da birlikte değerlendireceğiz. Oynayacağız zaten her zamanki gibi. Önce rolling maçımız var. Onu anlatacağız. Günün rolling maçı. Arkasından günün Avrupa kuponunu anlatıp yapacağız. Sonrasında günün ana kuponunu yapacağız. Sonrasında da alternatifteki iki tane tahminimizi vereceğiz. Onları anlatacağız ve son olarak da günün yüksek oranlı tahminini sizlerle paylaşacağız arkadaşlar. Şimdi o zaman günün rolling maçı, yani günün e, cumartesi gününün en çok e, beklediğim maçıyla başlayalım. İsveç'ten Djurgården Värnamo mücadelesiyle başlayalım. Ligin ikincisi Djurgården liderlik mücadelesi veriyor. Şu an Häcken ligde lider. Häcken, Hammarby, Malmö gibi takımlarla yarış içerisinde Djurgården. Bana göre o üstteki takımlar arasında en istikrarlı giden takım diyebilirim şu an için ve bence liderliği en çok hak eden takım konumunda Djurgården. Son maçlarında Helsingborg'u deplasmanda iki sıfırla geçmişlerdi ki iyi bir oyun oynadılar. Rakibinin ilk yarı on kişi kalmasında gayet iyi değerlendirdiler diyebilirim. Maç boyunca baskılılardı. Bir maç önce de kendi evlerinde Hammarby karşısında, güçlü Hammarby karşısında bir sıfırlık bir galibiyet almışlardı. Böylece dört maçlık bir galibiyet serisine ulaştı Djurgården. Öte yandan Värnamo ise bu sezon lige yükselmişti. Alt sıralarda yer alıyor. Şu an ligin on üçüncüsü konumunda. Son maçında gene Alt sıralarda yer alan bir başka takım olan Sundsvall'la karşı karşıya geldiler ve bir birlik bir beraberlik aldılar. Özellikle bu maçta Sundsvall'ın çok etkili oynadığını ve e, Varnamo'nun çok pozisyon verdiğini söyleyeyim. Yani buradan bir puan alması onlar adına iyi bir sonuçtu diyebilirim. Kaybedebilirlerdi maçı. Ki bir maç öncesinde de deplasmanda Varbergs'i üç sıfır kaybetti Varnamo takımı. Dolayısıyla mevcut form durumuna baktığımızda Djurgården'ın da e, liderlik mücadelesini ve kendi evinde de iyi bir taraftar önünde oynuyordu Djurgården. Onu da belirteyim. Atmosferleri gayet güzel. Dolayısıyla da e, günün en şanslı takımlarından görünüyor. Net favori. Burada galibiyet oranı bir tık daha ufak. Tabii ki biraz daha oran yükseltmeye gittik ve burada Djurgården bir golde kalmaz diye düşündüm. İkinci golü de üreteceğini düşünüyorum. Özellikle kendi evinde iki golü rahatlıkla gidebilen bir takım. Yani biri bulduktan sonra ikiyi de atmaya zorluyor. Varnamo karşısında özellikle benim son Sundsvall maçında izlediğim Varnamo karşısında iki gol bulacaktır diye düşünüyorum. Ev sahibi bir buçuk gol üstü benim bugün günün maçı diyebilirim buna. Çünkü bütün kuponlarımızda bu maça yer vereceğiz. Günün rolling maçı Djurgården Varnamo, ev sahibi bir buçuk gol üstü. Şimdi hemen buna geçelim. Bu arada şunu da belirteyim. Bu rollingimiz, e, rollingimizin bu serinin ikinci karşılaşması Djurgården. İlk maçı e, çarşamba gecesiydi. E, Amerika M L S'te Los Angeles ev bir buçuk gol üstü olarak değerlendirmiştik. Ve o maç gelmişti, kazanmıştı. Bu serinin ikinci maçı olacak bu Djurgården maçı. Bu da geldiği takdirde pazar videosunda üçüncü ve son maçı da paylaşacağım. Toplamda üç maçlık bir seri olacak bu. Orada gene buna yüz misli olarak başlamıştım bu seriye. Ee, Los Angeles Galaxy maçı bir elli orandan kazanmıştı. Dolayısıyla da yüz elliye çıktı ve bu maçı yüz elli misli olarak değerlendireceğim. Gelirse iki yüz yirmi dokuz nokta elli yapıyor kasa. Bu serideki kasam. Ve pazar günü de üçüncü maçı oynayacağım. Böylece üç adımlık bir rolling tamamlanmış olacak. Günün rolling maçı olarak bu maç sizlere önerimdir arkadaşlar. Dediğim gibi rolling serimiz devam ediyor. İlk maçımız gelmişti. Bu da ikinci maçı. Şimdi Avrupa kuponu içinde bu maçı değerlendireceğiz zaten. Bu maç seçili olarak kalsın. Şöyle Avrupa kuponumuza gidelim. Gene bir başka İsveç Ligi'nden Norrköping Malmö maçına doğru uzanalım. Ee, Norrköping son maçında e, kendi sahasında e, düzeltiyorum, deplasmanda Degerfors'a bir bir berabere kaldı. Öncesinde kendi evinde Sirius'a bir sıfır kaybetmişlerdi. E, Malmö'de e, özellikle bir önceki maç Sundsvall'a karşı sürpriz bir mağlubiyet almıştı deplasmanda iki bir ile. Son maçlarında ise Varbergs'i üç sıfırla net bir oyunla geçtiler. E, hafta içi Avrupa Kupası maçında e, İzlanda temsilcisine karşı E, beraberlik aldılar üç üç ve böylece turu geçmiş oldular. Vikingur'a karşı üç iki kazanmışlardı ilk maçı. Gollü maçlar oynamaya devam ediyorlar. Ama burada Malmö'nün bir yorgunluk belirtisinin olacağını düşünüyorum. Norrköping'in biraz daha etkili olabileceği görüşündeyim. Burada tabii ki bir taraf bahisi ya da gol bahislerine gitmedim. Bunlardan bahsetmeyeceğim burada. Doğrudan bir korner bahisinden bahsedeceğim. Özellikle Norrköping'in son iki maçında e, Degerfors'a karşı çıkan on dört korner, Sirius bir önceki maç on beş korner çekti. Her ikisinde de Norrköping etkili bir korner performansı göstermişti. Kendi evinde de Malmö'ye karşı oyunun belli bölümlerinde baskı kurup korner çıkartmasını bekliyorum. Malmö'de bu kornerlere karşılık verebilecek bir takım ve son iki maçında özellikle korner açısından zengin bir performansları vardı. Özellikle iki bir yenildikleri Sundsvall maçında yirmi tane korner kullanmışlardı ki bu çok fazla alışkın olduğumuz bir durum değil. Çok enteresan bir korner sayısıydı. Son maçlarında da Varbergs'e karşı gene on korner kullandılar. Burada da mutlaka Norrköping'e karşı belli bir korner sayısına ulaşacaklarını düşünüyorum. Ve ev sahibi takımın da bu sefer kornerlerde son haftalardaki formundan dolayı da Malmö'ye karşılık vereceğini düşünüyorum. Dolayısıyla da bir korner tercihine gittik burada Norrköping Malmö maçında Avrupa Kuponu için. Normalde benim buradaki tercihim dokuz buçuk korner üstüydü. Yani bir on korner bekliyorum. Ben on kornere göze almıştım. Ama oranlar açıldı. sekiz buçuk korner üstü de açılmış benim oynadığım golvar sitesinde. Ben bunu sekiz buçuk üst olarak değerlendirdim. Çünkü kupon oranı için bana yetiyor. Bu fazlasına gitmedim. Eğer ki oynadığınız sitelerde sekiz buçuk üst açıksa sekiz buçuk üstten değerlendirin. Açık değilse dokuz buçuk üste gidebilirsiniz. Onun oranı biraz daha iyi. bir ellilik bir oranı var. Ben burada iki maçın kupon oranı bir doksan beşe geldiği için benim için yeterli bir orandı. E, kupon oranımı zaten ikiye yakın bantta belirlediğim için Djurgården'ın ev bir buçuk gol üstü oranı burada kuponumun oranını yükseltti zaten. O yüzden hiç risk almadım. Bazen gidiyor bir kornerden yattığımız da oluyor. O yüzden bir korner bir kornerdir dedim. En alt baremden sekiz buçuk üst olarak bunu değerlendirmeye aldım. bir doksan beşi kupon oranı yaptı. Bu arada Cuma günü içinde gene Telegram grubumuzda bir Avrupa kuponu önerimiz oldu. Dolayısıyla da o kuponu da ben o Avrupa kuponlarında D'Alembert sistemiyle oynadığım için o kuponun sonucuna göre burada miktarımı belirleyeceğim. Avrupa kuponlarını biraz daha düşük miktarda alıyorum, değerlendiriyorum. Bir önceki videolarda bunu anlatmıştım zaten. O yüzden burada sembolik bir rakamla oynayacağım. Devamında da bu akşam ben kendi kuponumun diğerinin sonucuna göre onu orijinal rakamla oynayacağım. Zaten sonuçlarını bu hafta pazartesi günü haftalık sonuçlarımızı gene orada aktarmış olurum. Sizler de gene eğer ki sistemsel bir şekilde oynuyorsanız D'Alembert kasa sistemini yaptığınız kupon serilerinde e, öne, öneririm size. Gayet verimli zaten. Yavaş yavaş sonuçlarını da almaya başlıyoruz. O yüzden böyle bir değerlendirme olacak. Daha sonra ben miktarını seçeceğim. Dileyenler gene kendi bütçelerine göre bunu değerlendirebilirler. Gene Telegram gruplarımızın linklerini videonun açıklama kısmına ekliyorum. O gruplarda olmayanlar da katılabilir. Canlı bahis tahminlerimiz, canlı bahis kuponlarımız oradan geliyor ve paylaşıyoruz. Gene onları da değerlendirebilirler. Gene YouTube'a atmadığımız zamanlarda günün rolling maçı ve günün Avrupa kuponlarını da Gene oradan paylaşıyoruz. Şimdi geldik ana kuponumuza. Djurgården'ı tekrar seçtim. Ana kuponumuzun ilk maçı olarak dediğim gibi şey maçıydı. Bir bağlantı maçı Djurgården üç kuponumuzda da olacak. Çünkü günün güvendiğimiz bir rolling maçımız. Gelelim ana kupona, Young Boys Zürich maçını almak istedim. Ben İsviçre Ligi bu hafta başlıyor. Özellikle Young Boys tarafına baktığımda şöyle hazırlık dönemine baktım. Her iki tarafı da inceledim hazırlık dönemini. Young Boys hazırlık dönemini kaybetmeden geliyor. Biraz daha elle tutulur sonuçlar aldığını görüyoruz burada. Zürih takımı da gollü maçları oynamış hazırlık döneminde. En son Stuttgart üç iki yenilmiş ama benim orada en dikkat çeken konu hazırlık döneminde Zürih'in alt lig takımlarına karşı bile kalesini gole kapatamadığını görüyoruz. Bu arada Zürih'in de en etkili hücum oyuncusu, geçen sene takımın hücum yükünü çeken oyuncusunun bu sezon takımdan ayrıldığını belirteyim. Young Boys'ta ise gene forvetleri Sibeccio Union Berlin'e transfer oldu. altı milyon euro, onların öyle bir kaybı oldu ama Nsame takıma geri döndü. Forvetleri Venezia'da kiralık geçirmişti sezonu. Önemli bir oyuncu onlar için. Kendini verirse bu sezon çok katkı yapar. Özellikle iki üç sezon kadar bu takımın gol yükünü çekmiş bir oyuncu. Diğer taraftan e, ligin geçen sezon iyi oyuncularından Luzern'den Ugrunic'i transfer ettiler. Orta saha oyuncusu on gol yedi asist oynamıştı geçen sezon. Ve Glasgow Rangers'tan Itten'i transfer ettiler. Forvet oyuncusu, yani hücum tarafına takviyeler yaptılar. Zaten hücumcu Elia'ları var, Fahnat'ları var. Önemli bir takım yani. Bu sezonun ilk maçında kendi evinde de hücumcu bir rol oynayacağını düşünüyorum. Taraftar önünde iyi bir performans göstermek isteyecek. Özellikle dediğim gibi Zürih'in hazırlık dönemindeki savunma performansı e, bana yeterli gelmedi bu maç öncesinde. Dolayısıyla Young Boys'un iyi bir sezon başlangıcı yapmasını bekliyorum. Burada da gene toplamda ev sahibinin iki gol atmasını bekleyeceğim. Ev bir buçuk gol üstü olarak değerlendirdim bu maçı. Ana kuponumun ikinci mücadelesi olacak bu karşılaşma. O zaman İsviçre Ligi'nde ana kuponumuzu da yapalım. Ekleyelim günün ana kuponu. Bunun İddaa oranı arkadaşlar bir doksan küsürlerdeydi İddaa oranı. Belirteyim, Avrupa'da da iki yirmilerde bir oran, iki otuz civarında sanırım bir oranı vardı. Hatta oranı biraz düşmüş. bir kırk beş diye bir buçuk gol üstünün bir kırk üçe gerilemiş. iki virgül on sekizi düşmüş. iki yirmi bandındaydı bunun oranı. iki virgül on sekizden D'Alembert sistemiyle ben kuponlarımı oynamaya devam ediyorum zaten. Bunu daha önceki videolardan takip edenler bilirler. Böylelikle İsveç'te de Djurgården'a, İsviçre'de de Young Boys'a güveneceğiz ve iki takımın da ev sahiplerinden bir buçuk gol üstünü bekleyeceğiz. Cumartesi gününün ana kuponu olarak bunu da bu şekilde değerlendirmeye aldım. Şimdi geçelim o zaman alternatifteki tercihlerimizi. Amerika M L S gece maçları, bunun devamı, videonun devamındaki maçlar. Colorado Los Angeles Galaxy mücadelesiyle başlayalım. Galaxy son maç biraz önce de anlatmıştım. Rolling maçında bizi güldürdü ve San Jose üç iki yenildi. Ev bir buçuk gol üstü demiştik. Kaybetmesine rağmen attığı iki golle bize kazandırdı. üç ikilik bir mağlubiyet aldı.
Öncesinde de Los Angeles F C'ye, Los Angeles derbisinde gene üç iki yenilmişti. İki maçtır böyle özellikle savunmada problemleri var. Üçer gol yiyor. Şimdi de Colorado deplasmanında. Colorado bu Los Angeles'ın savunma problemlerini değerlendirebilecek bir takım. Onlar da Orlando beraberliği aldılar. Son karşılaşmalarında bir birlik. Öncesinde de iki ikilik Salt Lake beraberliği var. üç ikilik Austin F C mağlubiyeti var. Onlar da kazanmak konusunda problem yaşıyor. İki tane formsuz takım karşı karşıya ama saydığım skorlardan da görüyorsunuz ki iki takım gol bulduğu gibi kalesinde gole kapatamıyor. Uzun lafın kısası sanki karşılıklı gol var tercihi bu maç için en ideal tercih gibi duruyor. İki takım da birbirine gol atar görüntüsü veriyor. K G var oranı güzel bir oran var. bir elli bantlarında bir oranı var. Kesinlikle bence değerlendirmeye alınır. Şimdi Minnesota D C United, Minnesota'ya da yine hafta içi videomuzdaki tahminlerimizde değinmiştik. Orada da Kansas City maçlarında ev sahibi bir buçuk gol üstü demiştik. Minnesota lehine bir birde kalmıştı. İlk yarıda öne geçmesine rağmen ikinci golü bulamam-, bulamamıştı. Böylece üç maçlık galibiyet serileri sona ermişti. Ama gene de son dört maçta çıkarttıkları on puan onlar için önemli. O videoda da anlatmıştım. Yüksek skorlu üçer üçer atarak çıkmışlardı Kansas maçına. Bu sefer bir de kaldılar. E, karşısında da defansif anlamda gerçekten son haftalarda ciddi problem yaşayan bir D C United var. Gene çarşamba videomuzda D C United maçında da Columbus'a karşı sıfır iki çifte şans değerlendirmesi yapmıştı. Columbus lehine iki ikilik beraberlikle bitmişti ama o maçta D C bir penaltı atışından yararlanamadı ve oldukça iyi pozisyonlar harcadı. Kazanabilirdi D C United. Bizi ters köşe yapabilirdi. Bunu da belirtmekte fayda var. yedi sıfırlık Philadelphia mağlubiyetini de böylece bir nebze olsun dindirmiş oldular. Bir önceki maçta da Orlando ile beş üçlük bir deplasman galibiyeti alıp sürpriz yapmışlardı. Şimdi D C'nin savunmasından bir önceki videoda da bahsetmiştim. Oldukça kötü, dağınık bir savunması var. Minnesota bunu mutlaka değerlendirecek. Mutlaka burada ev sahibinin bir tane golü var. Buradaki olay D C'nin karşılık verip veremeyeceği. Minnesota kazandığı üç maçta bile kalesini gole kapatamadı. İkişer ikişer yediği maçlar oldu. Son altı maçın tamamında gol yemiş bir takım. Kalesinde gol görmüş bir takım. D C ne kadar kötü savunması da olsa son haftalarda skor bulabileceğini de gösterdi. Özellikle bu son Columbus maçı benim çok ilgimi çekti ve son maçlardaki performansına güvenerek ben burada Minnesota karşısında da D C United'ın en azından bir gol üretebileceğini düşünüyorum. Bu yüzden gene K G var olarak bu maçı değerlendirmeye aldım. Güzel bir K G var maçı, gene bir kırk küsürlerde bir oranı vardı. Güzel bir oran, kesinlikle tavsiye edilir. Ve son maçımız aynı zamanda da günün yüksek oranlı mücadelesi Dallas Austin mücadelesi. Gene Dallas o videomuzda değerlendirdiğimiz bir takımdı ve bizi en çok yanıltan takım oldu diyebilirim. New York City karşısında K G var olarak değerlendirmiştik. bir sıfırla kendi evinde mağlup olmuştu. Skor üretemedi ve gerçekten de vasat bir oyun ortaya koydu. Haftalardır kazanamıyor bu takım, öyle söyleyeyim. Ve özellikle kalesini gole kapatmakta çok zorlanan bir ekip Dallas. Gene bir önceki maç Houston'la iki iki berabere kalmışlardı. Houston'da onlara zor anlar yaşatmıştı.
Austin çok formda bir ekip gerçekten de. Son maçlarında üçer üçer atıyor, kazanıyor. üç bir Houston'ı yendi son maçlarında, çok güzel bir oyun. Atlanta üç sıfır yendi deplasmandaki o maçı seyrettim. İnanılmaz iyi bir performans ortaya koydular. Özellikle geçiş oyununu çok iyi oynuyorlar. Kontratağa çok iyi çıkıyorlar. Çok hızlı, tehlikeli bir takım. Bu kadar formsuz Dallas karşısında da ben Austin'in iyi kontrataklar yapabileceğini düşünüyorum. Özellikle öne geçtiğinde bu savunması problemli, etkisiz Dallas karşısında çok iyi geçiş oyunlarıyla skor bulmasını bekliyorum. Burada oran, favori oran Dallas lehine verilmiş. Ama ben son haftalarda Amerika M L S'te en beğendiğim takım gerçekten de deplasman takımı Austin olduğunu söylemeliyim. O yüzden bu maçta deplasman bir buçuk gol üstü benim tercihim olacak. Günün yüksek oranlı tahminim Dallas Austin maçında deplasman bir buçuk gol üstü ki iki elli oranı var. Güzel de bir oran. iki elliden sizlere önerimdir. Günün yüksek oranlı tahmini. Bu maçı gene kuponlarınıza ekleyebilir ya da e, sürpriz bir kuponda değerlendirebilirsiniz. Avrupa'dan oynayanlar tekli de değerlendirebilir. İddaada M B S iki olduğu için yanına bir aç lazım. O da diğer Amerika M L S'te önerdiğim maçlardan birini ekleyip kendinize bir gece kuponu yapabilirsiniz. E, maçlarımız bu şekildeydi arkadaşlar. Toplamda altı maç değerlendirdik. Sizlere günün ana kuponunu paylaştık. Günün Avrupa kuponunu paylaştık. Günün rolling maçını paylaştık. Günün yüksek oranlı tahminini ve aynı zamanda da günün alternatifte tahminlerimizi paylaştık. Değerlendirecek herkese bol şanslar diliyorum. Pazar videomuzda da gene bu videodaki içeriklerimizin aynaları olacak. Gene aynı şekilde tahminlerimizi ve kuponlarımızı hazırlayacağız. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir beğeni çok görmeyin diyorum. Kendinize iyi bakın. Pazar videosunda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.